Sayın Vekilim, hayatımda ilk defa bir milletvekiline mektup yazıyorum. Yaşamım boyunca devlet memurluğu yaptığım on bir on iki yılda dahil olmak üzere amirlerimden hiçbir zaman şahsımla alakalı herhangi bir talepte bulunmadım. Yaptığım her işi Rabbime takdir edercesine üstün bir gayret göstererek yapmaya çalıştım. İnsanlar nezdinde ödülümü de alın terimle kazandığım memuriyetten hiçbir yargılama yapılmadan atılarak aldım. Dokuz yıldır şerefimle ve haysiyetimle oynandı. İşkenceye maruz kaldım, katlandım. Ancak eşim ve çocuklarımın yaşadığı mağduriyetlerin artması nedeniyle bu mektubu yazmak zorunda kaldım. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Elinizin el verdiği sürece mağduriyet yaşayan kişilerin sesi olduğunuzu, cezaevlerine ziyaretler yaptığınızı duyuyorum. Kıymetli vaktinizi beni ziyaret etmek için harcamayın. Sadece tatlı dilinizle çocuklarımın gönlüne dokunun yeter. Bu ülkede garibansanız ve veya garibanın çocuğu iseniz haksızlığa uğradığınızı dahi anlatamıyorsunuz. Sesinizi yetkili mercilere duyuramıyorsunuz. dokuz yıldır haksızlığa uğramış bir kişi olarak üzerime atılmak istenen darbeci ve FETÖ'cü iftiralarını temizleme adına hukuki girişimlerde bulundum. Ancak herhangi bir netice alamadım. Şahsımın yaşadığı sorunlar aileme de sirayet etmiş. Bu süreçte ailem de sıkıntı görmüştür. Ailemin sesine ses olun vekilim. Size gönderdiğim dilekçemde başımdan geçen süreci kısaca izah ettim. Bu dilekçemi cezaevi kanalı ile komisyona göndersem de bir kere de mümkünse sizin kanalınızla komisyona iletilmesini istiyorum. Son çare olarak belki sizin yardımınızla sesimi yetkililere duyurabilirim. Ailemle yaşadığım bu haksız ve hukuksuzluklara bir son verme adına inşallah bu komisyon kapsayıcı bir çözüm bulur. Komisyondaki yetkililer benim sesimi duymaz ise ailemin çığlığına kulak versinler. Tarihi bir fırsatın eşiğinde o komisyondakiler. Hem onlar da bir anne ve baba. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın bu ülkede huzur ve barış içinde yaşaması, bu süreçte oluşan kin ve nefretin ortadan kaldırılması için komisyon üyelerine çokça görevler düşmektedir. Sizler bu zorlu görevlere talip olanlarsınız. Yapılan bu haksızlıkların nelere sebep olduğunun görülmesi adına kızımın mektubundan size pasajlar da göndereceğim. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Allah yardımcınız olsun. Murat Dayı, Sincan bir nolu Yüksek Güvenlikli Cezaevi.